Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yine yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Kısa sap bağlamayla harika bir seri yaptım ve o seriye çok güzel çalışanlar artık gerçekten profesyonel gibi çalacaklar. Sizler o egzersizleri her gün en az 1 saat, 1,5 saat bağlama eğitiminiz boyunca yapın. Çok güzel çalacaksınız. Uzun sap bağlamada da yapmayacağız mı hocam diye sordunuz. Evet arkadaşlar, uzun sap bağlama serisini de başlatıyorum. Sizden isteğim şu: bu seri boyunca bana ve kanala süper teşekkür, yani oradaki süper teşekkür bölümüne basarak destek olun, bağışta bulunun arkadaşlar. Çünkü sizlerin bağışlarını bu kanal için yatırım olarak ayırıyorum. Tabi bu seri sonuna kadar gelsin istiyorsanız beğeni ve yorumları da unutmayın. Vakit kaybetmeden hemen derse geçelim. Arkadaşlar basitten zora doğru gideceğiz. İlk videomuzdan itibaren çok dikkatli bir şekilde dinleyin ve bu egzersizleri benimle birlikte yapın. Yapacağınız şu: size gösterdiğim egzersizi şimdi hemen yapıyorsunuz. Videoyu durdurup en az 5 dakika çok güzel bir şekilde çalışıyorsunuz. Ondan sonra videoyu başlatıyorsunuz ve benimle birlikte 3 dakikayı tamamlıyorsunuz. Daha sonra da ikinci egzersize geçiyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Önümüzdeki derslerde çarpmalar, çekmeler, kromatik geçişler, bunların hepsini göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar R sesinden başlayacağız. Yani alttan itibaren perde sayın 7. perdeye gelen yerden başlayacağız. Birinci egzersizimiz şu arkadaşlar. R'ye basıyoruz. Tezeneyi alta vuruyoruz. Re diyeze basıp basar basmaz aynı anda yukarı çekip sonra orta telde aşağı vuruyoruz. Yukarı çekiyoruz. Sonra üste, yukarı, ortaya, yukarı, alta, yukarı, üst, ortaya, yukarı, üste, yukarı, ortaya, yukarı. Birinci egzersizimiz bu. Son, 2, 3, 4. Bu basit egzersizlerle başlıyoruz. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Gitgide hem hızımızı hem de zamanımızı artıracağız. Şimdi benimle birlikte bunu çok güzel yapın. Ama şunu söyleyeyim. Bu derse direkt gelen arkadaşlar hocam tutuluşu vesaire tezeneyi hiçbir şey göstermediniz diye düşünür.
Bu ders zaten bağlamayı sıfırdan alan bir ders değil arkadaşlar. Benim zaten sıfırdan bağlama derslerim var. Onlara bakıp biraz geliştirip buraya gelebilirsiniz. Birçok öğrencim dersleri çalışıyorlar ama yapmaya üşeniyorlar. O yüzden şunu yapıyoruz. Benimle birlikte egzersiz saati yapıyorsunuz. 2 dakikası geçti bile. Bitiyor. Evet arkadaşlar, birinci egzersizimizi bitirdik. İkinci egzersizimize geçiyoruz. Hadi bakalım. Burada da yine aynı 1-2'de yaptığımız gibi alt orta üst orta. Burada da 1 ve 3'ü yapacağız. Yani 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3. Son 2, 3, 4. 1, 3 yapıyoruz. Biraz yavaş başladım gibi. Tutuşa dikkat edin. Bileğinizin düz durduğuna, avuç içinizin klavyeyi kavramadığından emin olun. Tezeneyi nasıl vuruyorduk arkadaşlar? Şöyle küçük hatırlatmalar yapayım. Tezeneyi açılı vuruyoruz. Açılı vurmak ne demek? Tezenenin uç tarafı yukarıya doğru bakacak. Uç tarafı. Yani 20-25 derecelik eğik açıyla vuracaksınız. Bu neyi sağlayacak biliyor musunuz? Hani kapağa tezeneyi vurduğunuzda tık tık sesler geliyor ya. Bu sesler artık gelmeyecek eğer açılı vurursanız.
Tezene tutuluşuyla alakalı videom var tabii ki. Sıfırdan bağlama derslerimde ne yapıyorsunuz? Onları detaylı bir şekilde izliyorsunuz arkadaşlar ve çalışıyorsunuz. Son 10 saniye.
Bitiyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde 1-2 ve 1-3'ü bitirdik. Şimdi gelin 1-4 yapıyoruz. 1-4 mantığında da yine aynı ilerleyeceğiz. 1 aşağı şurası. Tabi tutuşa dikkat edin. Bilek düz olsun. Bakın bileğinizi, şu bilek kısmını şöyle yaptığınızda çalarken dördüncü parmağınız ulaşmayacaktır. Şu şekilde bakın. Şu şekilde duracak ve ileriye doğru ittireceksiniz. Bu. Şöyle yapan arkadaşlar çalarken yanlış tutuyorsunuz. Şimdi 1 ve 4'ü yapıyoruz arkadaşlar. Gösteriyorum. 1 aşağı, 4 yukarı. Orta 1 aşağı, 4 yukarı. Üst 1 aşağı, 4 yukarı. Orta, üst. Pardon, alt. Orta, üst, orta. Son. 2, 3, 4. 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4. Temiz yapmaya gayret gösterin. 2 dakika sonra hızlanalım isterseniz. Bu şekilde devam edelim. 1-4 yaparken daha fazla yoruluyorsunuz. Bunu unutmayın. 1 dakikası geçti bile bakın. Hızlı bir şekilde geçiyor. Sizler egzersizleri çalışırken ne yapıyorsunuz? 3 dakikayla başlıyorsunuz. Aynı bu hızda. Mesela önümüzdeki günlerde böyle yaptınız. Her gün en az 1-1,5 saat egzersiz çalışın diyorum ya. Şimdi çalışmaya başladın. 1-2 hafta sonra yine aynı egzersizi çalışırken daha hızlı yapabiliyorsun. Ne yapacaksın? 3 dakikada hızını artıracaksın bu kez. Ciddi hızlanacaksın. Sonra 3'ü 5 yapacaksın. 5 dakikada daha hızlı yapmayı deneyeceksin. Parmaklar yanacak. Parmaklar pert olacak. Parmaklar kırılacak. İşte böyle çalıştığınızda belli seviyelere geleceksiniz. Yani tutup da birkaç gün çalıştım, bir hafta çalıştım hocam olmadı. Olmaz kardeşim, sen onu bırak, ata bin, yüzmeye git, okçuluk yap.
Enstrüman öğrenmek sabır işidir. Sabır. Sabrınızı çatlatır yani. Bakın şuna. Dünyanın en zevkli şeyini yapıyoruz desem bana gülersiniz. Gerçekten gıcık bir şey. Fakat budur yani parmak kaslarımızı geliştiren. Hadi biraz hızlanalım mı? Çok güzel. Hata yapmadan yapabilenler gurur kaynağımsınız. Bırakmak yok. Bırakma. Ne oluyor? Çok mu yoruldun? Arkadaşlar yorulsa da elimize kramp da girse bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Ama egzersizin sonuna geldiğimiz için <laughs> bırakacağız. Aşağıda bırakıyoruz. Bitirdik. Çok güzel. 1-4'ü de bitirdik. Bakın egzersiz çalışırken ne diyorum? Egzersiz 10 saniye ara ver. 3 dakika egzersiz 10 saniye ara ver. 3 dakika egzersiz 10 saniye ara ver. Şimdi 2-4 yapıyoruz. 2 de aşağı, 4 yukarı, 2 aşağı, 4 yukarı, 2 aşağı, 4 yukarı. Orta, alt, orta, üst, orta. Son 2, 3, 4.
Bitiriyoruz altta. Evet kıymetli dostlar, ne yaptık? 2-4'ü de halletmiş olduk. Şimdi bu egzersizler basit görünebilir ama bu işin temeli bir türkü 1 2 1 3 1 4 2 4 3 4'lerden oluşuyor. İnanın bana, ya da tersi. Hadi bu dersin en son egzersizine geçelim. Bu egzersizde ise 3 ve 4'ü yapacağız. 3. parmağımızı buraya, bu perdeye, 4. parmağımızı da bir sonraki perdeye basacağız. 3 ve 4'ü. Şimdi tutuşumuzu hallettik. Bakın duruşumuz şu. Şöyle değil, şu. 3 ve 4'ü alıyoruz. 3 de burada, 4 de burada. Burada. Ve böyle.
Önemli olan aslında bu serinin sırrı Egemen Hoca ile o 3 dakikayı geçirebilmek. Son, 2, 3, 4. 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3. Son bir dakika. Bitecek. Alt tele geldiğinde bitiyor.